Birbirinize övün. Bazen aşık olan ve daha sonra yeniden birleşen çiftler nihayetinde hayal kırıklığına uğrarlar. Ama bazen tam anlamıyla hedefe 12'den vururlar. Bu yüzden gerçekten mutlu bir son alırlar. 2 yıldır, şov işindeki ünlü çift bunun örneğini gösteriyor. Hollywood gibi ortamda zemin her zaman sağlam olmadığından, temkinli olalım ve en azından şimdilik parantez açalım. Dahası, bu çift son 2 haftadır basının önünde birbirlerini övüyor. Bu kez JLO'dan bir süre önce Ben Affleck'in geçen yıl iki ayrı törenle evlendiği karısı Jennifer Lopez'i övdüğünü hatırlayanlar var. Bu kez benzer iltifatlar Jennifer Lopez'den geldi. Gözlerim ona bakarken yaşıyor. Tüm bunlara baktığımızda, çiftin 20 yıl önce ilk kez nişanlandığını, ancak zaman geçtikten sonra tekrar bir araya geldiğini ve isteklerini aldığını söyleyebiliriz. Görünüşe göre bu 20 yılın tamamı bile birbirlerine olan sevgilerinin yoğunluğunu etkilemedi. 2 hafta önce kocası Affleck'ten övgü aldıktan sonra, 53 yaşındaki Jennifer Lopez bu sefer onun hakkında sevgiyle konuştu. Kocasını kişiliğinden ne tür bir babaya kadar öven yeterince alamadı. Görüşte konuk olan Jennifer Lopez, 50 yaşındaki kocası Ben Affleck'in o harika bir adam ve harika bir baba dedi. Bu röportajda Lopez, kocasının babalığı hakkında dikkate değer açıklamalar yaptı. Lopez, Affleck'i şovda sevgi dolu bir baba olarak nitelendirdi. Sonra devam etti, o harika bir baba. Bu gözlerime gözyaşları getiriyor. Dürüst olmak gerekirse, şimdiye kadar gördüğüm en iyi baba. Çocuklara o kadar iyi bakıyor ki bana onlarla nasıl iletişim kuracağımı öğretiyor. Göz ardı edilmemek için ünlü aktör kiri kırıyordu, çöp dağlarının ortasında oturuyordu ve oyun oyunları V News 5 çocuğu olan aile bu arada, küçük hatırlatma. Lopez, evliliğinden Mark Anthony'ye kadar bir erkek ve kız olan 15 yaşındaki ikizler Maximum ve Emme'nin annesidir. Ben Affleck'in eski karısı Jennifer Garner ile birlikte 17, Serafina Samuel oğlu var. Bu çocuklardan Maximum ve Emme, anneleri üvey babaları Affleck ile yaşıyorlar. Affleck, son birkaç hafta içinde eski karısı Marc Anthony'de doğan Lopez'in kızı Emme ile hoş bir alışveriş turunda görüldü. Affleck'in 3 çocuğu anneleri Garner ile yaşıyor, ancak genellikle babalarının evinde kalıyor. Özetle, JLO ve Affleck genellikle 5 çocuklu bir ailedir. Her kadın insanından duymak ister. Nisan ayının ortalarında, Ben Affleck Drew Barrymore'un talk show'unda konuk olduğunda, Jennifer Lopez'den herhangi bir kadının kocasından duyma hayal ettiğini söyledi. 53 yaşında olmasına rağmen hala yıllar boyunca meydan okumasının sırrını anlattı. Lopez'in formda kalma sırrı sorulduğunda, Affleck, sana seni üzecek bir şey söyleyeyim. Jennifer istediği her şeyi yiyor. Pizza, kurabiye, dondurma yiyor. Her şeyi kastediyorum. Cildi bile kusursuz, eşim dünyanın en muhteşem kadın, dünyanın en harika kadını. Buna şaşırmış olan Barrymore, Lopez'in sırrının düzenli egzersiz olup olmadığını sordu. Hangi Affleck, evet egzersiz yapıyor, ben de yapıyorum.